Herkese selamlar. Hakan Can yuvaya döndü. Golvarmi nokta com stüdyolarından Emrah Kayalıoğlu ile birlikte hepinizi selamlıyoruz sevgiyle, saygıyla. Oh, hoş bulduk.
Aynı şekilde hoş geldin. Bak bu defa hakikaten hoş geldin yani.
Hoş bulduk. Misafirin şaşkını ev sahibini buyur edermiş. Evet Emrah, bakalım bugün neler konuşacağız onları söyle izleyenlere.
Ee, ya tabii ki lig yarışına ucundan kenarından değil bayağı bir değiniriz. Ee, ama onun dışında federasyon seçimine bir dokunuruz. Ne oluyor, ne bitiyor? Kulüpler Birliği'nde ne oluyor, ne bitiyor?
O şahane, o da şahane.
Ee, VAR hakemlerimizin hani ilk haftaki ithal VAR'larla ikinci haftaki VAR'ların bir şöyle bir kıyaslarız. Ne oluyor? Orada da bir ya yani çok ümitlendim Cuma günkü atamayla.
Kariyerler açısından kıyaslayacağız galiba. Ben per, per, evet.
Sonra yani onun bütün kariyerini yerle bir eden farklı iki tane dediğim kariyer tercihi geldi.
<laughs>
Ee, bakalım nasıl gidecek bu iş? Bir de ben şunu merak ediyorum tabii. Onu da konuşmamız lazım. Şimdi haftaya, gelecek haftaki maçlara bir baktım ben. Düşme potasında öyle maçlar var ki yani böyle üç ile dört ile falan çözülecek gibi değil. Baya baya bir VAR hakemi gerekecek gibi duruyor. Bir de şunu da unutmayalım. Artık yani birincilikte aynı gün aynı saat atamalar, orada bütün maçlar aynı gün oynanıyor. Orada da bir VAR krizi yaşanma ihtimali e, olabilir ya da iyi Türk VAR'lar oraya gitmek durumunda kaldıklarında Süper Lig ne olacak gibi bir durum çıkabilir. Biraz karışık mevzular yani.
Vallahi Galatasaray ile Fenerbahçe'de maçlarını aynı saatte oynasınlar artık. Hiç öyle yayıncı kuruluşun mutluluğu için yeni şaibelere, polemiklere gerek yok.
Yani burada burada yani şöyle bir sıkıntı var.
Ben çok gaddarım.
Önce oynayan kazandığı anda sonra oynayan benim üzerimde baskı oluyor diye kıyamet koparıyor.
Tabii, tabii.
Ama kendisi önce oynayıp puan kaybederse de bu defa yine benim üzerimde baskı vardı.
<laughs> O yüzden kaybettim diyor.
O yüzden kaybetti. Yani ya da işte önce oynayan kaybederse puan benim üzerimde baskı vardı diyor. Yani e, niye sadece son üç hafta? Diğer otuz küsur haftaya herkese güveniyoruz da son üç hafta mı güvenmiyoruz? O da değişik bir bakış açısı yani.
Abi şimdi averaj bile söz konusu olabilir artık.
Olabilir tabii.
İhtimal dahilinde canım yani.
Bak ihtimal dahilinde yani.
Neyse Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray Pendik maçı. Yani Beşiktaş'ı da konuşabiliriz, Trabzon'da konuşabiliriz ama izleyicilerimiz ağırlıklı olarak herhalde liderin maçını dinlemek isteyeceklerdir. Beşiktaş'la Trabzonspor'u Türkiye Kupası üzerinden konuşuruz. Anlı Şanlı Kulüpler Birliği'nin Türkiye Futbol Federasyonu'nun icat ettiği önümüzdeki sezonki statüye ilişkin itiraz gelmeyişini de konuşuruz. Cılkını çıkarttılar.
Bildiklerinden emin misin?
<laughs> Ali Koç söyledi.
Ha, ne kadar bildik biliyorlar.
Bize, bize hiç danışmadan böyle bir karar aldılar dedi. Zaten zam da gelmiyor dedi. Türkiye Kupası'na katılmasak ne olur dedi. Zaten o katılmamak üzere Kulüpler Birliği Başkanı konuşuyor. Bu arada Ali Koç istifasını geri aldı.
Tek taraflı bir müessesedir istifa ama ben çok doğru bulmuştum istifasını. Galatasaray ettiği hakaretlerden sonra bu hakaretleri eden kişinin Kulüpler Birliği Başkanı olmasının söz konusu olamayacağını söylemiştim. Herhalde Kulüpler Birliği'nde Ali Koç'un devam etmesini isteyen başkanlar pek bir beğendiler Galatasaray hakkında söylediği sözleri. Ve Ali Koç Kulüpler Birliği'nde de patron. Kim ne derse desin. Ama istifası güzel bir karardı. Ama Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç'un kulübü, ben iki sene Ziraat Kupası'na katılmayacağız. Zaten senelerdir zam da yapmıyorsunuz. Statüyü de bize sormadan değiştirdiniz falan deyince
Sponsordan kaç para aldığınızı söylemiyorsunuz. <laughs> Kupanın sponsorundan gibi.
bu aslında ne kadar samimiyetsiz, temeli olmayan bir ilişki olduğunu Kulüpler Birliği ile federasyon arasında gösteriyor.
Sen maçtan Kulüpler Birliği'ne döndün, biz oradan devam edelim.
Hayır hayır ben tamam dön, dönelim abi, dönelim.
Yok yok, oradan devam edelim madem konu oraya o kadar geldi. Şimdi ben Kulüpler Birliği ile ilgili birkaç tane bir şey söyleyeceğim. Kulüpler Birliği geçen cuma geç saatlerde bir açıklama yaptı. Ee, açıklamanın ilk maddesi.
Ya bir şey soracağım sana. Mehmet Büyükekşi bugün ben istifa ettim dese,
Evet.
üç gün sonra da etmedim ki diye <laughs> devam edebilir mi mesela? Çok da ahiret sorusu oldu ama
Ee, yani Futbol Federasyonu
yönetim kurulundan bana çok baskı var, arkadaşlarım etme dedi. Ben de istifamı geri aldım dese olur mu?
geri alıyorum. Yani şu açıdan çok bağlayıcı olmuyor ya.
<laughs> Evet.
Ee, yani Futbol Federasyonu'nda seçime, seçim kararı alınmış durumda.
Evet.
Ee, dolayısıyla istifa gibi bir süreç olduğunda ona göre bir seçim kararı almaya ihtiyaç duyulmuyor falan gibi bir durum var.
Çok tam ahiret sorusuydu.
Ama normal şartlarda hani sezonun ortasında istifa ettim sonra vazgeçtim gibi şeyler, yani bilmiyorum ya, o kişinin kendisinin e, verdiği sözü ne kadar e, tuttuğu tutmadığıyla alakalı diye ben öyle değerlendiriyorum.
Zihni sinir sorusu.
E, şimdi Kulüpler Birliği'nin açıklamasında şöyle bir ifade var. Kulüplerimizin mali yıl takvimi otuz bir Mayıs bir Haziran'dır.
Evet. Yani üç yüz altmış beş günlük bir...
Ya üç yüz altmış altı gündür ya da bir gündür.
Evet.
Orasını anlayamadım.
Yok o bir gün. <laughs> Sen hem bilgisizsin hem anlayıştan yoksunsun. Şimdi Emrah Kayalıoğlu ya koca Türkiye'nin dikkatini çekmedi mi bu dedi.
Koca Türkiye'yi bırak abi. Şimdi Kulüpler Birliği, Kulüpler Birliği Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetimini değiştirmeye talip.
Ya o metni yazanın ha.
O koca metinde diyorlar ki talimat yazamıyorsunuz, beceremiyorsunuz diyor. Ya siz bir sayfa açıklama yazmayın, beceremiyorsunuz kardeşim. <laughs> Biri yazıyor ya da birkaç kişi yazıyor. Sonra o WhatsApp'tan bütün başkanlara gidiyor. Bütün başkanlar okuyor. Danışmanlarını okutturuyor. Ve bir Allah'ın kulu, kardeşim deli misiniz? otuz bir Mayıs bir Haziran mali yılı nedir? <laughs> Demiyor ya. Bu adamlar da sonra gidip Türkiye futbolunu yönetecek yeni Ekibi, ya bu ekip kötü, yenisi lazım deyip onu belirlemekten bahsediyorlar.
O bir gün, o bir gün. Alternatifleri de yok. Yol haritaları da yok.
Dehşet içinde.
Ee, oraya genel müdür arıyorlar. Hatta genel müdürden de daha düşük profil, personel müdürü. Konuşulan tek konu hakem. Başka hiçbir problemi yok Türk futbolunun Kulüpler Birliği'mize göre.
Evet. Türk futbolunun tek problemi.
Ya da diğer problemler zaten siyasetle hallettikleri problemler.
Ya bu kulüpler birliğinde ben şey merak ediyorum.
<laughs>
Sen onu kesin senin o konuda fikrin değil bilgin olduğunu düşünerek söyleyeceğim şimdi. Yani bu soruyu öyle soracağım. Ee, demin dedin yani Ali Koç başkanlığı istifa etti, geri aldı, işte Galatasaray'a olan söylemleri vesaire. Ondan sonra Kulüpler Birliği ile ilgili Galatasaray'ın o imza süreciyle ilgili tutumu Kulüpler Birliği'nin içinde eleştirildi. Bildiğimiz kadarıyla bu Kulüpler Birliği'nin bir WhatsApp grubu var.
Haklı olarak.
O gruptaki yazışmaların federasyona iletildiği, casusluk yapıldığı grupta söylendi.
Ya gazeteci, gazetecileri iletiyorlar.
Peki bir şey diyeceğim ya. Evet, peki bir şey diyeceğim.
Şey mi, federasyonu mu iletmeyecekler?
Ayrı bir grup kursunlar.
E kurdular be kardeşim. Ya düşünemiyorlar mı bunu sanıyorsun?
Nasıl yani?
<laughs> Şimdi içeride yapılan konuşmalar dışarı sızdığı için bu duruş gösteren ve imza vererek Mehmet Büyükekşi'yi federasyonu seçime götürmeye çalışan <laughs> imzacı grup Ecmel Sarıalioğlu'nun liderliğinde Türkiye Profesyonel Futbol Kulüpleri Birliği adını taşıyan <laughs> bir alternatif WhatsApp grubu kurdu. Dışarı sızmasın diye.
Ya bu, bu artık şeye benziyor. <laughs> Ergenlik <laughs> şeyleri bunlar. Yansımaları.
Siyasetin karışmasını istemiyorlar, özür dilerim. Siyaset karışmasın diyorlar ama oradaki kulüp başkanlarından bir tanesi mesela şöyle daha iyice bir fikir atmış ortaya.
Alternatif gruptaki mi?
Alternatif gruptaki imzacı istemeyiz bir imzası var. Ama bir duruş var. Mehmet Büyükekşi istemiyor ve siyasetin de karışmasını istemiyor. Şu öneriyi getirmiş. İkinci ve üçüncü lig kulüplerinin maçlarını T R T yayınlasın. Kulüp başına da yirmi milyon lira versin.
Dur şimdi sayıyı, sayıyı bulmaya çalışıyorum.
yüz üç, yirmi iki milyar lira galiba. iki milyar. yüz üç kulüp var. Bilgi. Ee, Volkan Can'ın bir yazışması da çıktı. İkinci ve üçüncü ligde yüz üç kulübüz, biz başımızı hiç eğmedik diye. Oradan biliyorum. Şimdi öbür başkan diyor ki kulüp başına yirmi milyon versin T R T.
iki milyarı geçiyor. Güzel.
Maçlarımızı onlar yayınlasın. İddia da biraz zam yapsın. Zaten bir üçüncü lig kulübü anca otuz milyonla dönüyor. Biz de denk bütçe yapabilelim demiş. Ama siyaset karışmasını istiyor yani. Asla.
Ama T R T'den kulüp başına yirmi milyon T L istemeyi biliyor yani.
Çok prensipli. T R T'den ve iddiadan. Yani muhtemelen sonra Maliye Bakanı'na gidip vergileri biraz düşürsek ne oluyoruz? Biz bunu şehrimiz için, halkımız için yapıyoruz, Türkiye için <laughs> yapıyoruz falan diyecekler.
Yani Türkiye'nin bak o konudaki
Şimdi kulüpler, şimdi şunu da söylüyorum. Alternatif WhatsApp grubundaki bilgiler de koşar adımla geliyor.
bir alternatif grup daha kurdurtacaksın sen yalnız ya.
Vallahi kur, kur, kursunlar ya. Ya Yani çok acı. Kulüpler Birliği neyi çözdü bugüne kadar sana soruyorum.
Türk futbolu WhatsApp üzerinden yönetiliyor yalnız. Ben burada artık bunu anlamaya başladım.
Kulüpler Birliği ne zaman Kulüpler Birliği'ydi biliyor musun? İsmail Uyanık, İlhan Cavcav, Cemal Aydın'ın e, Kulüpler Birliği koyup dört büyüklere karşı naklen yayın ihalesine pay almak için mücadele ettiği dönemdi. Ondan sonra şey işte Lordlar Kamarası gibi oldu. Dört büyük kulübün başkanı başkanlık yapar. Hallederiz derler. Zaten böyle yürü gider ama Ali Bey Kulüpler Birliği Başkanı olalı çok oldu. Süper Lig A Ş'yi kuracaklar da hala kuracaklar adam.
Hala kuracaklar.
Işığı gördük demişti ilk konuşmasında. Ee,
O gelen trenin ışığı galiba.
öyle.
Tüneldeki.
Hem de nasıl geliyor biliyor musun? <laughs> O tren ve biz de bağırıyoruz ama Türk futbolunun hakemden başka problemi yok. Ve özellikle Türk hakemleri problemi o yani.
Evet. Şimdi yabancı, bak buraya gelmiş hemen şu varlarla ilgili söyleyeceğimi de söyleyeyim. Geçen hafta ilk atama, ithal varlarımızın atamaları yapıldığında e, bu hakemlerin öyle öyle ve yerleşti bu tanım, biliyor musun?
İthal var ya. Ya abi gerçekten ya. Ya saman ithal ediyoruz da hakem mi ithal etmeyeceğiz be abi?
Ya bu arkadaşlar ilk geldiklerinde işte Avrupa kupalarında ne kadar düşük profilli maçlar yönettiklerinden bahsetmiştik. Çünkü bu, bu hakemlere Avrupa Ligi ücreti ödüyorduk biz.
Ve kanım çekilmişti benim.
Aralarında Avrupa Ligi maçı yöneten bazılarının Avrupa Ligi maçı yok.
Evet.
Yani hatta e, yanlış da söylemek istemiyorum. Bir tanesinin yok. İkinciye bakıyorum. E, Şampiyonlar Ligi ön eleme, onun da yok. Üçüncüye bakıyorum. Ben, üçünün de yoktu ilk haftakilerin Avrupa Ligi'nde görevi.
Evet.
İkinci hafta Cuma günü e, Deniz Johan e, Higler, e, Hollandalı Beşiktaş Ankaragücü maçına geldi ki Avrupa'nın önemli var hakemlerinden biri. E, bu sezon Şampiyonlar Ligi grubundan itibaren sekiz tane maçı var. altı tanesi grup, bir tane son on altı ve e, Arsenal Bayern çeyrek finali. E, ayrıca işte Avrupa Ligi'nde dört tane maçı var. İşte Konferans Ligi'nde Aston Villa Lille çeyrek finali var.
Abi yeter yani şey. Ha, yani.
Yani bu hakikaten aa dedim, yani harbiden iyi kariyerli hakem gelmiş. Sonra ne oldu? Sonra iki tane daha geldi. Kayseri Trabzon'da Pablo González Fuertes, Galatasaray Pendik Daniele Paterna. Avrupa'da ciddi maç yönetmeyi bırak. FIFA kokartları yok.
Aa, aa.
Yani U E F A'dan görev almıyorlar.
Yani da, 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 yani dalga mı geçiyorsunuz abi siz?
Yani U E F A'dan görev almıyorlar. Şimdi FIFA kokartları da yok dolayısıyla diye tahmin ediyorum. Çünkü maç almıyorlar U E F A'dan.
Ha, tamam. Ya o kadar da değildir tabii.
Ha?
Ya bunu ben düşeceğim peşine. <laughs> Eğer o doğruysa yani bu gerçekten
Yani Paterna tamam, İtalya Ligi'nde çok maç yönetiyor. Serie A'da otuz altı tane var görevi var.
tamam. Tamam. Tamam.
Serie B'de yirmi bir tane. Yani bu dediklerim rakamlar sadece bu sezonunkiler. Yani ama Kıbrıs Rum kesimi Hırvatistan liglerinde görevler alıyor. U E F A'dan görev almıyor.
Kıbrıs Rum kesimi ve
Hırvatistan.
üst düzeylikler. Orada şey yani.
Çok. Ee, Pablo González Fuertes çok daha güzel. iki bin yirmi bir yirmi ikide Güney Kıbrıs'ta bir tane maça çıkmış var olarak.
E işte daha ne istiyorsun?
Ee, yirmi yirmi birde İspanya'da üç tane maça çıkmış var olarak.
Final gibi final.
yirmi üç yirmi dörtte bu sezonda İspanya'da beş lig, iki kupa, yedi tane maça çıkmış. Kayseri Trabzon maçı kariyerinin on ikinci var görevi.
Efsane. Bak ne güzel seçiyorlar ve kulüplerimiz bu hakem kardeşlerimize inanıyorlar. Hayırlı olsun.
Ya ama bu arada, bu arada kamuoyu da inanıyor bak.
Ama hiç patlamadılar. Yani tansiyonu acayip düşürdüler.
Yani hakikaten düşün. O, ona çok işe yaradı.
Onların varlığı.
Yani kesinlikle o konuda çok büyük işe yaradı.
Evet.
Ama yani şimdi bak hakikaten öyle, öyle bakıyoruz zaten.
Yabancı olsun, çamurdan olsun kardeşim. Ha.
Şimdi geçen hafta üç, bu hafta Fener maçıyla beraber dört olacak. Gelecek haftaki maçlara bak. Fenerbahçe Beşiktaş. Kesin yabancı. Adana Demir Galatasaray. Kesin yabancı var hakem. Hatay Başakşehir. Düşme Avrupa.
Avrupa kesin yabancı.
Kesin yabancı. Pendik Kayseri. Doğrudan düşme.
Kesin yabancı.
Alanya İstanbul. Hani belki bunu pas geçebilirler.
Pas geç.
Trabzon Antep. Antep düşmemeye oynuyor.
Federasyon Başkanı'nın eski kulübü Trabzonspor üçüncülüğe oynuyor.
Falan yani. O da Karagümrük Antalya.
Kesin yabancı.
Kaç etti? üç, dört, beş, altı tane şu anda yani böyle ezbere saydığın mutlaka yabancı.
Karagümrük düşman yedi oldu.
Yani federasyon şöyle tanımlamıştı ya, kritik maçlara yabancı var atacağız. Buyurun altı tane kritik maç var.
Türkiye Kupası maçları.
Onlar kritik değil, olmayacak herhalde, bilmiyorum.
Niye? Tam yarı final abi, bundan daha ötesi var mı ya?
Ne bileyim abi yani hangi birine para yetişecek bunların?
E sorun değil. Kulüpler önümüzdeki sene onu da üstlenirler. Nasılsa bir dünya zam aldılar. <laughs> Ya biz bunların orta saha olanını istiyoruz eğer mümkünse. Şimdi ben bu çağrıyı va, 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 Sayın Mehmet Büyükekşi ve yanındaki danışmanları ve onun yanında hık deyici M H K Yönetim Kurulu üyeleri varken demiştim ki bak sahayla varı ayırıyorsunuz, rezalet çıkacak.
Nasıl? Yabancı hakem de e zaten o sırada o var zaten de.
Haklı. Herkes de öngörebilirdi bunu. Gördü de, gördük de. Dedik ki Collina gibi mesleğin zirvesine çıkmış dünya çapında beş hakeme milyon euro vererek geçirin oraya, oturtun. Hem bir standart ve devamlılık olsun. Yani onlar yönetsin maçı diye ben zihni sinir projesi. Ama bu değil yani. Kariyerinde on ikinci maça, var maçına çıkan adam Türkiye'de nasıl maç yönetir ya? Siz alay mı ediyorsunuz? Dua edin, verilmiş sadakanız varmış yani, maç kritik noktalara taşınmadı ve tartışmalı pozisyon çok olmadı.
Ya bir yandan da hakem şansları da var ha.
Var var çok korkunç.
Yani bu yabancı varların hakikaten hakem şansları var yani. Bir şey olmuyor yani. Ya da olan pozisyonlar
Çok net seçilebilecek pozisyonlar falan.
e, ama e, yani sonuçta kamuoyunda genel kabul gördüler ve e, bu anlamda hani bu operasyon o, o açıdan baktığımda işe yaradığı tansiyonu, e, hakemler üzerindeki baskıyı düşürdüğünü, bayağı ciddi anlamda azalttığını e, kabul ediyorum. Bu açıdan mı yapıldı bu? Yoksa hani mevzu doğru karara ulaşmak mıydı? Tam bilemiyorum ama işin tansiyon tarafında işe yaradığı kabul. E, ama bundan sonrası için ne olacak? Hani nasıl çıkılacak bu işten?
Böyle devam ediyor. Sezon sonuna kadar böyle gideceğiz abi.
E abi peki şimdi gelecek hafta birinci lig maçların hepsi pazar oynanacak.
Belli oldu.
Aynı saatte.
Ee, birinci Lig'de, yani Süper Lig'de de pazar günü maçları var.
İşte o görev verilmeyen Türk hakemler hepsi orada göreve doyacaklar.
Böyle pazar günü fazla mesai.
Ee, Süper Lig'i de yabancı var hakemlerine, bu efsanelere yönettireceğiz. Ya şunun kariyer farkına bakar mısın? Bir tanesi bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde on maç yönetmiş. Bir tanesi kariyeri boyunca
sekiz, on iki. Bu sezon grup sonrası on üç tane Avrupa maçı var Dennis Higler'in.
evet.
<laughs>
Bir, bir, bir tanesinin kendi ligi dahil.
on ikinci var görevi. Her şey dahil.
Evet.
Her şey dahil. Yani tabii bunları ben bu arada internet sitelerinden çıkarıyorum.
Ee,
Yani e, doğrudan tabii bu, bu bilgilere biraz uğraşarak ulaşıyoruz.
yani ben, niye sen uğraşıyorsun abi? Bu sen Türkiye Futbol Federasyonu iletişimdeki arkadaşlar.
Ama merak ediyorum.
Kim ki
Abi, abi pardon da on ikinci var görevine geliyor adam diye açıklama mı yapacak?
yapacak abi. Kimdir diye künyelerini yazın da biz maçlarımızı hangi değerli insanların yönettiğini görelim, bilelim bu.
Olur mu öyle şey?
Siz bilgiyi paylaşmak zorundasınız. Kusuru arattırmayın bize, o zaman buluyoruz.
Yani doğru bulduğumu tahmin ediyorum yani ama doğrudur.
Doğru yani, evet, bilmişsin.
Yani bugüne kadar yanılmadığımız bilgiler bunlar muhtemelen.
Zaten yanlış olsaydı hemen yalanlarlardı.
Daha yeni, daha yayınlanmadı canım.
<laughs> Seni hiç yalan yok, seni hiç yalanlayamadılar bugüne kadar değil mi?
Daha...
<laughs> Teşe, teşebbüs te, teşebbüs teşebbüsler oluyor ama çıkın çıkın kamuoyunun önünde bir sert çıkın.
Ee, özel olarak telefon açıp öyle değil diyen dedikleri oluyor canım ya, o konuda şey oluyor yani.
yirmi beş tane talimat maddesi hala yanlış.
Ee,
Düzeltin. Kulüpler Birliği bu işlerle biraz ilgilenin. Ali Bey bağırıyor diye şey diye. Bu maç zaten bitmemeliydi.
otuz bir Mayıs bir Haziran mali yıl yazan Kulüpler Birliği'nin.
Evet.
Peki.
Aa, özür dilerim ya, ben de ne konuşuyorum. Ama şey mesela ben Mehmet Büyükekşi'ye ve Mehmet Büyükekşi'den gelecek federasyon başkanlarına ve yöneticilerine ve hukukçularına söyleniyorum. Söylüyorum. Alın notunuzu. Dün Buca Spor Erok Spor maçında hakemi sırtından vurdular. Hakem yere yapıştı. Oyun on sekiz dakika durdu. Hangi koşullarda maç tatil edilir? Şunu kamuoyuyla paylaşın da. Ya onu yapmayalım da bunu yapmayalım ya bunu hoş görebiliriz, bunu idare edebiliriz der, bitsin artık. Herkes talimatları bilsin. Hangi yaptırımın cezası ne bilsin.
Hakem herhalde ekip amiri olarak işte orta hakem falan. Baba tatil etmeyelim. Sen yönetirsin bilmiyorum.
Skorda iki sıfır yok.
Hadi bana.
Temsilci sahaya girdi. Federasyonu aradı muhtemelen ya da Temsilciler Kurulu Başkanı. Temsilciler Kurulu Başkanı muhtemelen yönetimde kendisinden sorumlu Volkan Can'ı aradı. Ali Bey şikayet dedi.
Bu arada onu tebrik edelim. Yani birincilikten de sorumlu oldu yönetim kurulu üyesi olarak.
Evet. Evet. Birincilik, ikincilik, üçüncülük sorumlusu.
Artık yüz üç değil. Artık ne oluyor? yirmi, on, on sekiz mi var birincilikte?
on dokuz.
Öyle baylı mı?
Çift baylı mı değil mi?
Baylı mı? Ya değil, baylı değil.
Bakayım hemen puan cetveline.
Gelecek sene baylı olur.
on sekiz, o yüz üç, yüz yirmi bir takımın sorumlusu.
yüz yirmiyi geçti Volkan Can.
Hepiniz derdi olan Volkan Can'a başvurabilirsiniz. Soyadı benzerliği, tanışmıyoruz kendisiyle. <laughs> Sakın yanlış anlamayın.
Ee, ama bu şey çok net, Mehmet Büyükekşi'nin Kulüpler Birliği'ne ve Ali Koç'a bir meydan okuması da.
Abi sen böyle akrabanın reklamını mı yapıyorsun böyle?
Hani kulüpleri arayıp tekliflerde bulunuyorlar. İstifa etsin o yönetici, ismini vermek istemiyorum dedi. O isim Volkan Can'mış.
E yani zaten ikinci lig, üçüncü lig olduğu için belli değil mi?
Öğrendik. Ondan sonra bir de birinci ligden sorumlu yaptılar adamı. Bu meydan okuma değil mi? Şimdi Mehmet Büyükekşi evet ben erkene çekeyim der mi? otuz bir Haziran, <laughs> bir Temmuz çok güzel.
otuz bir Haziran çok güzel bir tarih olabilir biliyor musun?
O yok değil mi?
Takvimde yok çünkü.
otuz Şubat gibi. Evet. <laughs> Abi otuz bir Mayıs bir Haziran takvim yılı oluyor da <laughs> şey niye olmasın, niye olmasın?
otuz bir Haziran'da niye genel kurul olmasın? Olur, olur, o da olur.
Evet on sekiz baba. Bu arada Şanlı Göztepe'mi de kutluyorum.
Ee,
üç maç kaldı, sekiz puan önde ama buradan artık vermez şampiyonluğu.
yani terfi, şampiyonluğu,
Ee, Göztepe sahili yanacak. Ben de orada olacağım. Cıvıl cıvıl şenlik içinde herkes eğlenecek. Dünyanın en güzel eğlencesi de Göztepe taraftarının yaptığı eğlencedir kardeşim.
onların o şarkı mevzusunu hakikaten videolarını falan böyle gıptayla izliyorum yani.
Seni de beklerim. İsyan da söylenir orada.
Bak tribünle geçiş yapalım o zaman ligimize.
Yapalım.
Galatasaray'ın kaç gün sonra evinde hafta sonu oynadığı lig maçı sence?
Cuma oynamışlar. Cuma mı oynamışlardı?
Yani kaç gün olabilir? Hafta sonu
O on beş gün olabilir mesela.
biraz çıkman lazım.
yirmi iki, otuz, otuz diyorum.
Daha bayağı hızlı çıkman, çıkman lazım.
Oo, o kadar zamandır evinde maç mı yapmıyor Galatasaray?
Hayır, hafta sonu gününe denk gelen dedim.
Hafta sonu, pazar gününe.
Cumartesi ya da pazara denk gelen.
O kadar mı oldu yine? Tamam, kırk beş gün diyorum.
Bayağı çıkman lazım. Çık.
altmış gün.
Çık.
Unutmuşlar demek ki. doksan gün.
<laughs> Yok o kadar değil.
He?
yetmiş bir gün sonra. <laughs>
Oha.
En son Başakşehir maçında Galatasaray hafta sonu oynamış. Ya ben stada girdim. Bayağı böyle dolu tribünler. Aa dedim ya yani yoktu böyle seyirci bayağıdır falan dedim. Biri gelip yanıma onu söyledi bana direkt. Kaç gün sonra hafta sonu oynuyor biliyor musun sen Galatasaray dedi. Bir düşündüm ben hatırlayamadım çünkü. Hakikaten Başakşehir maçından beri Şubat ayının ortası on Şubat mı? Öyle bir şey galiba.
E hep cuma, pazartesi mi oynamışlar?
Yani içerideki maçlarını biri zaten hafta içi fikstürüydü. Salıya denk geldi.
Evet.
Diğerleri de Cuma pazartesiye geldi. Ee, ama ama şunu söyleyeyim.
Oynanan oyun gene açığa çıktı ne?
Yani seyirci Galatasaray'ı özlemiş, kabul. Ama e, Galatasaray seyircisinin de e, hani böyle şampiyonluğa giden bir takımın ateşinden çok uzak olduğu bir maçtı. Seyircinin en ciddi tezahüratı penaltı pozisyonunda penaltı olduktan sonra Muslera'ya attı. Muslera penaltı atsın diye yaptıkları tezahüratı ki yani kesinlikle çok ayıp olduğunu düşünüyorum.
Çok çok ayıp ya.
Kerem kaçırdıktan sonra bir daha yaptılar. Hatta o dönemde diğer futbolcuların gidip o topu Kerem'den alıp atmak istemelerini de ben çok yadırgadım. Kerem'in orada ikinciyi de kullanması gerektiğini düşünüyorum. Maçla ilgili de şöyle söyleyeyim. Mertens devam etmesi gerektiğini her hafta üstüne koya koya gösteriyor.
Vallahi billahi. Bravo. Bravo, soracaktım sana. Yani adam beş kişi imza attı.
Ee,
Şimdi Galatasaray'ın ya on beş ya on altı yabancısı var.
Yeni bir transfer yapabilmek için üç dört tane gönderecekler, beş göndermeleri lazım. Ama bu Mertens'in kalması lazım. Şimdi kadro planlaması yaparken mecburen şey yapıyorlar. Yeni bir alternatif yakalar mıyız? Ndombele gibi diye düşünüyorlar. Hani önümüzdeki sene ödemeye başlayacaklar ya, beş sene taksitle on beş milyon euro. Kendi gidecek, borçları sürekli ödenecek adamın. Gidecek mi o da bilinmiyor ama Mertens
Futbol onu bırakacak gibi duruyor fiziksel olarak baktığında.
Mertens dediğin gibi muhakkak kalmalı ya, ya ben ya sportif direktör olarak kalmalı, futbolu bırakacaksa.
İlk defa maç sonunda bir devam etme yönünde bu kadar net bir yeşil ışık yaktığını duyduk. Onu da söyleyelim. Yani o, o, o anlaşılmış gibi duruyor. E, son beş hafta Mertens iki gol beş asist. Son beş e, lig maçı olarak söylüyorum. Son beş lig maçı Icardi altı gol bir asist. Bu iki futbolcu Galatasaray'ın şu anda hakikaten e, doğrudan skor tarafında sonucu etki ederek e, tabela tarafında bayağı iş yapar olarak devam ediyorlar ve hani Mertens oyuna da katkı yapıyor. Icardi de ya gol pozisyonu çok ilk gol zaten en önemli gol ilk goldür bu maçlarda.
Mertens'in bıraktığı olağanüstü vurdu.
Öncesinde Icardi'nin santra yuvarlağından başlattığı e, bir akın ve sonunda yine son noktayı da kendi koyuyor. E, ama oyun olarak Galatasaray'ın hani çok fazla, yani insanlar biraz daha hani Pendik maçı olduğu için belki daha farklı bir skor beklentisiyle gelmişlerdi maça. Ee, ama oyun olarak o farklı skora gidecek bir oyunu e, pek göstermedi Galatasaray.
Daha ne olacak yani? Vallahi Galatasaray Emrah bana çıtayı Bayern Münih maçında bambaşka bir yere koydurdu. Yani ne oynayabildiğini, önde baskıyı nasıl yapabildiğini gördük.
Gördük.
Galatasaray artık yürüyor. Baskı maskı kalmadı. Topu aldığı zaman set oyunuyla, çabuk oyunla işte birkaç bireysel becerisi yüksek oyuncunun katkısıyla sorun çözüyor. Tempoyu muhakkak yükseltmeleri lazım. Zaten tempoyu Galatasaray yükseltebilseydi sezonun ikinci yarısında Avrupa Kupalarında bu sıkıntıyı da yaşamazlardı ama bu kalite burada sorun çözmeye yetiyor.
Ya işte Avrupa Kupaları da yani Galatasaray'ın o veda ettiği dönem fikstürün en acayip dönemine denk geldi. O Şubat, Ocak, Şubat dönemi Galatasaray için hakikaten fikstürün en talihsiz ve yoğun dönemiydi.
Evet. Evet.
Alanya maçında e, sağda Kaan, Ziyech, e, solda Köhn, Barış ikinci yarıya başlayan kadro ve o, o dörtlünün iki iki olarak sergilediği oyun.
Affedelim.
E, yani Okan Hoca'nın ben bu maçtaki bu, bu tercihle devam etmesini doğru buluyorum. Çünkü gerçekten çok üst düzey ve e, çözücü, olayı çözen bir e, dörtlü olmuşlardı o gün. Ama hani o performansında çok uzağında kaldılar. Yani onu da belirtelim. Hani böyle çok öne çıkan bir oyuncu arasan şu takımın içinden, yani yine ben herhalde Mertens'i ayrı bir yere koyarım. Ee, ama hani Icardi'nin en kilit golü atmakla birlikte oyunda hala Çok öyle gümbür gümbür bir etkisi var mı? Yani oralarda hep böyle soru işareti var kafamda.
Yok. Yok.
Ama Galatasaray oyun olarak herkesten biraz biraz ve dönem dönem yararlandığı bir maçta hani belki Kerem Demirbay'da son dönemde yaşanan düşüşü de göz önüne aldığında Berkan'ın süresini daha çoğaltmak mümkün gibi duruyor. Girdikten sonra çünkü hakikaten yaptığı asistten bağlantılı söylemiyorum. Oyuna da ciddi anlamda etkisi olduğunu düşünüyorum. Ee, ama yani Galatasaray için e, yani muhtemelen onların kafasında şu var. Ya bu iş hani averajı tamam toparlamakla uğraşacağız belki ama işin averajı kaldığı noktada da hani son haftaya bakıyorlar. Galatasaray Konya'ya gidiyor. Fener İstanbulspor'da içeride oynuyor. Averaja kalırsa Fenerbahçe'nin avantajı daha fazla.
Evet.
Sonuç itibarıyla o iki maça baktığında hani kalır mı? Ben çok kalacağını düşünmüyorum ya bu işin averajla çözüleceğini düşünmüyorum. Açık söyleyeyim.
Ben de. Yani Galatasaray'a üç galibiyet bir beraberlik yetiyor şampiyonluk için. Ben de sanmıyorum.
Üç galibiyet bir beraberlik.
Adana, Konyaspor, ha, tabii Fenerbahçe'yi kazanmak kaydıyla üç galibiyet bir beraberlik yetiyor.
Fenerbahçe maçını mağlubiyet saymıyorsun. Ya otuz yedinci hafta sonuna kadar
Bitiyor iş. Yani Konya maçını kaybederlerse şampiyonluk hiç etkilenmeyebilir diye düşünüyorum. Direnç Tonusluoğlu gene Arda kardeşlerin yaptığını yaptı. Uzatmanın ilk yarının son dakikasında kontratağı kesti. Süre bitti, süre bitti diye sanırsın basketbol maçı yönetiyorlar. Yani milyonlarca insan bu oyunu aksiyon ve gol görmek için seyrediyor. Birinci eleştirim ona. Çok net.
ya oradaki yanlışlığı şöyle söyleyeyim. Top taç çizgisi kenarından merkeze oynandığında çok net bir atak sekansı gördük sahada başlangıcı olarak ama top taç çizgisi kenarındayken bitirse hiçbir problem olmayacaktı.
Başlangıç yapısı. Evet. Evet. Bitir abi orada. Bitir orada.
Oraya oynadıktan sonra çalınca düdüğü tabii o bir eleştiri konusu oldu.
Evet.
Bu arada hani üç dakika vermişti. üç dakikalık bölümünde bir sakatlık da yaşandı. Tedavi de oldu.
Evet.
Devam ettirmesi matematiksel olarak da doğruydu.
O çok detay.
Ama yani biraz şey yapıyorlar.
Oynatın abi, oynatın, oynatın. Korkmayın. Bundan not kırılmaz.
Ya
Erdem kardeşim sen de adam insanın ruhunu sıkıyorsun. Yani Icardi'nin golüne samimi olarak bir futbol sever olarak çok sevindim. Yani her out atışında insanların ömründen otuz beş saniye kaçı alma kardeşim. Yani milyon tane insan seyrediyor. Bunun matematiği var değil mi? Hayatta bir karşılığı var. Başka iş yapacak olan <laughs> insanlar. Erdem'in topu yavaşça oraya koymasını, yok yok oradan alıp buraya koymasını, arkadaşıyla konuşup sen açıl, yok yok sen bana kullan, yok ben uzun kullanıyorum, çıkın çıkın demesin. Yuh! Yapmayın abi şunu. Ondan sonra yanık yanık kullanıyorsunuz hızlı hızlı, çabuk çabuk. Bu, bu, ha, bunun bir ortası olsun.
geriye düşüyor. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Gelecek haftalarda buluşmak üzere diyoruz. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ihmal etmezseniz çok seviniriz.
İnşallah.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sürçülisan ettiysem affola. Emrah gibi bir dostu yakından yakaladığın zaman biraz daha şakacı olabiliyorsun. Uzaktayken çok disiplinliyim farkındaysan. <laughs>
O disiplinli halim mi?
<laughs> Buraya gelmem sevinç yarattı bende de ondan. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.